Evet gençler, geldik nereye? 101'e. 101'de ne var? Yeni bir konu, açıortay konusu var. Açıortay önemli, birçok yerde kullanacağız. Peki açıortay gördüğümde, verildiğinde benim aklıma ilk ne gelmeli? Hemen söyleyelim, orantı gelmeli. İster iç ister dış fark etmez. Eğer ki soruda bir açıortay gördüysem orada orantının saklandığını, orantıyı kullanmam, yazmam gerektiğini söylemem gerekir diyelim, başlayalım. Arkadaşlar birinci örnekte kollar belli. Açıortay bu. Sol kol 6, sağ kol 8. Açıortay verildiğinde açıortayın kollarının oranı parçalarının oranına eşittir diyebiliyoruz. Yani 6'ya 3, 8'e x gelmiş. Bunlar ne olmalı? Orantılı olmalı. İçler dışlar yaparsak x'in 4 geldiğini buluruz. Aynı mantık açıortayım var. Orantıyı hemen yazacağız. Orantılarsam x'e 4, 12'ye 8 gelmiş diyeceğim. Kolun parçaya, kolun parçaya. Bu oranlar eşit olmalı. Buradan içler dışlar yaparsak x'in kaç geldiğini buluruz. 2 katından 6 geldiğini buluruz. Arkadaşım burada uzunlukları eşit. Eşitleri kullanmak için ne yapacağım? Harflendireceğim. X'e x dedim. Açıortayım var. Yine orantı saklı. Orantıyı kullanalım. X'e 4 gelirken 9'a x gelmiş. X'e 4, 9'a x. İçler dışlar yaparsam x karenin 36 geldiğini, x'in de buradan 6 geldiğini söyleyebiliyoruz. Hemen nereye geldik? 4'e geldik. Bakalım. Açıortayım var mı? Var. Bir de ne var? Dikkat et, çevrenin 15 cm olduğu verilmiş. Bunları kullanacağız. Kullanalım. Ben 4'e 4K geldiğini söylesem açıortaydan 6'ya ne gelmeli? 6K gelmeli. Orantıyı kullandık. Şimdi çevreyi yazıyorum. Niye? Çünkü çevrenin bana 15 olduğu verilmiş. Bunu kullanmak için çevreden gitmem lazım. Toplayalım bunları. 4 var, 6 var. Bir de alt taraftan gelen 10K var. Arkadaşım burası 10 yaptı. Karşıya attım 5 eşittir 10K. Sadeleştirdim. K ne oldu? 1 bölü 2. K 1 bölü 2 olduğu için benden istenen x 4K'dan kaç olacaktır? 2 olacaktır. Geldik 5'e. 5'te aynı mantık. Çevrenin 42 olduğu verilmiş. Buna göre x kaçtır diyor. Açıortayım var mı? Var. Açıortayım varsa neyin saklı olduğunu biliyoruz. Orantının saklı olduğunu biliyoruz. 8'e kaç gelmiş? 16. Yani orantımız 1'e 2. Buradan ne gelmeli x'e? 2x gelmeli. Çevreyi yazalım. Toplarsam çevremde 3 tane x var. Bir tane 16, bir tane 8 var. Topladım 24. Bu kaça eşitmiş? 42'ye. Karşıya atarsam arkadaşım dikkat et. 3 tane x'in 18. Buradan da x'in 6 geldiğini yakalarız. Geldik örnek 6'ya. Burada şu önemli. 3 4'ten zaten şurada 5'in kokusunu aldık. Ama şuradan da 90 geldiğini görmen lazım. Değil mi? 45 45'ten 90'ı gördük. 3 4'ten buraya 5'i kondurduk. Sonra ne yapacağız? Açıortayın sakladığı orantıyı kullanmaya çalışacağız. 3'e 3K geldiğini söyleyelim. 4'e ne gelmeli? 4K. Topladım 7K kaça eşit 5'e? K buradan ne olacak? 5 bölü 7. Benden istenen Bursa Niğde.
3K kadarmış. Yani 3 tane 5 bölü 7'ymiş. Buradan ne gelecektir? 15 bölü 7. İlk sayfa bu kadardı. Gördüğün gibi iç açıortayda hiçbir şey yok. Ama orantıyı da kesinlikle benim unutmamam gerekir.